Bütçenizi ayarladınız, yayınla butonuna bastınız ve yine sessizlik. Etkileşim yok, kaydetme yok, sepete ekleme yok, alışveriş yok. Neden mükemmel hedef kitleyi bulduk da reklamımızla kimse ilgilenmiyor? Çünkü doğru kişilere yanlış mektup gönderiyorsunuz. İşte bu videoda o mektubu nasıl karşı konulmaz hale getireceğinizi, insanların her gün yüzlerce gönderi arasından nasıl sizin reklamınızda fren yapıp durmasını sağlayacağınızı dört formülle göstereceğim. Bu formülü bir kere öğrendikten sonra asla sıkıcı reklamlar yapmayacaksınız. Haydi başlayalım. Anlamamız gereken ilk şey şu. Kimse Instagram'a, Facebook'a reklam görmek için girmez. Arkadaşlarının ne yaptığına, komik videolara veya ilham veren gönderilere bakmak için girer. Sizin reklamınız onların bu keyifli akışını bölen bir kesintidir. Buranın altını bir kere çizelim. Eğer reklamınız bu akışın içinde bir reklam panosu gibi bağırırsa, beynimiz onu otomatik olarak görmezden gelmek için programlanır. Buna reklam körlüğü diyoruz aslında. Sıradan bir stok fotoğrafı, hemen satın al diye bağıran sıkıcı bir başlık hayal edin. Bunların hepsi görünmezlik pelerinin birer parçası. Peki bu pelerini nasıl çıkarıp atacağız? Cevap, yüz yıldan uzun süredir pazarlamada kullanılan ama sosyal medyada her zamankinden daha geçerli olan sihirli bir formülde gizli. Benim her zaman bir örneğim var aslında. Müşteri gibi düşünmek. Bunu e-ticaret firmalarına söylerim. Reklamda ise şunu söylüyorum. AIDATA modeli. Özetle izleyici gibi olmak. Yani biz reklam veren gibi düşünmeyeceğiz. Instagram kullanıcısı olarak düşüneceğiz. Buna da AIDATA modeli deniliyor. Global bir şey. İlk amacımız kaydırmayı durdurmak. Bunun için üç saniyeniz var. Bunu yapacak olan şey metniniz değil görselinizdir. Yapabiliyorsak insan yüzü kullanın. İnsanlar içgüdüsel olarak diğer insanların yüzlerine odaklanır. Ürünü kullanan mutlu bir müşteri, şaşırmış bir ifade, bunlar her zaman çalışır. Kanca başlık deniliyor hani üç saniye kuralı. Reklamda da aynıları geçerli aslında. Canlı ve kontrast renkler. Akışın içinde kaybolmayacak, dikkat çeken renkler kullanmalısınız. Marka kimliğine uygun canlı bir sarı, parlak bir mavi. Bunlar her zaman dikkat çeker. Tasarımcınız çok iyi olmalı arkadaşlar. Yani ben Canva'da iki tane görsel hazırladım, yükledim falan. E, bunlara çok girmemenizi tavsiye ederim. Reklama belki ayda elli bin lira para harcıyorsunuz ama e, bir görsele bin lira vermekten çekinebiliyorsunuz bazen. E, burası kritik, benden söylemesi.
Video gücü. Mümkünse mutlaka video kullanmalıyız. Bunun için de ürünümüzü tanıtabileceğimiz bir sürü influencerlar var. Kendileriyle anlaşabiliriz. Ürün karşılığında bile anlaşabileceğiniz insanlar var. Bunları mutlaka kullanmalısınız. Yani e-ticaret gelişmek demek arkadaşlar. Reklam verdim, yerinde oturdum. Bu kesinlikle kapalı kutu. Bu, bu konulara hiç şey yapmayın, girmeyin, devam etmeyin buradan. Videonun ilk üç saniyesi en önemli kısımdır. Hızlı bir hareket, beklenmedik bir görüntüyle başlayın. Sıradan, sıkıcı ürün fotoğraflarını tamamen aklınızdan çıkartın. I harfine geldik. İlgi, yani ilk cümleniz. İlk üç saniye ile kaydırmayı durdurttuk. Şimdi onları okumaya devam etmeleri için bir sebep vermeliyiz. Reklam metninizin ilk cümlesi oltanın ucundaki yemdir. Soru sorun. Mesela bir önceki videoda cüzdanla alakalı örnek vermiştim. Devam edelim buradan. Cüzdanınız ceplerinizi şişiriyor mu? Bakın mesela herkesin ee, şikayet ettiği bir konudur bu. Bu yüzden reklamınız bununla ilgili olursa kaydırma durduktan sonra ilgi çekecektir. Bir soruna dokunun. O mükemmel hediyeyi bulmakta zorlanıyor musunuz? Yani cüzdan en sık hediye edilebilecek şey. Ee, burada da hediye arayan bir kişinin, kadın olur erkek olur, aklına hediyeyi tekrar sokuyoruz. Merak uyandırın. Bu cüzdanın üç gizli özelliğini biliyor muydunuz? Asla ürününüzün ne olduğunu söyleyerek başlamayın. Önce onların dünyasıyla ilgili bir şey söyleyin. Geçelim D harfine. Arzu. Yani faydaları anlatın. İlgilerini çektik. Şimdi onlara bu ürüne neden ihtiyaç duyduklarını hissettirmeliyiz. Burada özelliklerden değil, faydalardan bahsetmemiz gerekiyor. Özellik. Bu cüzdan hakiki deriden yapılmıştır. Basit, sıkıcı bir özellik anlatması olabilir. Bunun yerine dediğimiz gibi faydadan bahsedeceğiz. Fayda da nasıl olabilir? Mesela deri, deri almadaki amaç nedir? İnsanlar e, uzun süre cüzdanı kullanmak istiyorlar. Deri olsun, kaliteli olsun, yıpranmasın. on sene kullanayım. Hani bazen e, eskilerde şey vardır özellikle. Ya ben bu cüzdanı aldım ama bak on yıldır taşıyorum cebimde. Burada faydadan bahsedeceğiz. Faydamız da şu olabilir. Yıllar geçtikçe karakter kazanan ve her dokunuşta kaliteyi hissettiren hakiki derisiyle tarzınızı bir sonraki seviyeye fırlatın, uçurun, çık, taşıyın diyebiliriz. Yani bunun gibi. Orada ee, size biraz da iş düşüyor ve tasarımcınıza iş düşüyor. Onu söyleyeyim.
Onlara ürününüzün hayatlarını nasıl daha iyi, daha kolay veya daha prestijli hale getireceğinizi anlatın. Prestijden kastımız da ürününüz artık markalaşmalı. Yani siz bir değer anlatmalısınız. iPhone'u alıyoruz, masaya koyuyoruz. Bu bir prestij, bir değer. O da bizim dolaylı olarak markamıza da değer katıyor. Yani reklamlarınızda bunların hepsini hissettirmelisiniz. Aldım bir yerden koydum görsel, üzerine iki yazı yazdım, geçmiş olsun. Geçtik A harfine, eylem. Yani kullanıcı şimdi ne yapmalı? Videomuzu izleyenler şimdi ne yapmalı? Ve son olarak en kritik adım burasıdır. Onları arzulandırdık artık. Şimdi ne yapmaları gerektiğini daha net bir şekilde söyleyeceğiz. Harekete geçirici mesaj diyoruz. Net ve anlaşılır olun. Koleksiyonu keşfetmek için aşağıdaki linke tıkla. Mesela bir örnek. Ya da sınırlı sayıdaki bir modele sahip olmak için hemen satın al. Daha fazla bilgi al. Alışverişe başla. Yani burada net ve anlaşılır olarak kullanıcıyı direkt harekete yönlendirmeliyiz. Acil etiketi eklersek mükemmel olur. Nedir acil etiket? Sadece bu haftaya özel yüzde yirmi indirim. Sallıyorum. Stoklarla sınırlı. Son beş adet, on adet, üç gün geçerli gibi insanlara ne yapacaklarını söylemekten asla çekinmeyin bu harekete geçirici kısımda. Hadi şimdi cüzdan örneğinden devam edelim. Ben öncesinde böyle bir görsel hazırladım. Yapay zekaya hazırlattım. O yüzden hani, e, görseller olmamış falan, e, duymayayım öyle şeyler. Şaka şaka. Yani duyabilirim, sıkıntı yok ama yapay zeka hazırlattım. En anlamlı şekilde çıkarmaya çalıştım. Kötü reklam sizin tahmin edeceğiniz gibi soldaki reklam görseli olur. Beyaz fonda düz bir cüzdan fotoğrafı koyduk. İşte üstüne deri cüzdan, yüksek kalite. Bu arada herkes de böyle söyler ha. Ya benim ürünüm çok kaliteli. Evet abi, sizin ürününüz gerçekten çok kaliteli. Buna hiçbir şeyimiz yok. Ama yani marka yolunda adım atarken bir şeylerden feragat etmek bazen gerekebiliyor. Burada amacımız şey değil yani. Kaliteden ödün verelim, ucuz satalım demek değil bu ödün vermek. Kaliteli olalım ama ya gidip de örnek veriyorum adam pantolon üretiyor abi, benim malım Zara'dan kaliteli diyor. Tamam, sen kaliteli ürettin de müşteri gözünde sen mi kalitelisin, Zara mı kaliteli? Yani hanginizin marka değeri yüksek? Yani bu tarz, e, bazı, e, satıcı triplerinden biraz çıkmak gerekiyor. Yani ürününüz evet kalitelidir, bu mükemmel bir şey. O kaliteyi müşteriye anlatmamız gerekiyor. Anlatamadığımız noktada biz sadece reklam çıkar dururuz, çıkar dururuz maalesef.
Yani bu videodan bunları çıkartabilirseniz ben çok memnun olurum. Özetle kullanıcı bu kötü örnekteki reklamı gördüğü zaman muhtemelen görmezden gelecek. Sağ taraftaki de dört formülümüz görsel, metin, ilgi çekici, harekete geçirici şekilde oluşturulmuş. Bunu yapay zeka oluşturdu. Hani benim yüzde yüz içime sinmedi ama bir şey anlatıyor. Yani ortada bir değer var. İşte, e, cüzdanını en çok insanlar nerede çıkartır? Kafelerde. Doğru mu? Buna en iyi örnek de bu olur diye düşündüm. Ben de kafeyle ilgili bir görsel hazırlattım. Üst başlık, altına minik yazı ve en altta da harekete geçirici bir mesaj eklettim. Ama en arkadaki şeyler, ışıklar falan biraz onlar olmamış. Onlar gözü, e, birazcık alıyor. Nereye odaklanmamız gerektiğini kapatıyor. Onlar da olmasaymış güzel bir görsel olurmuş. Tabii, e, bunu ücretsiz sürümde hazırlattım. O yüzden, e, Türkçe değil maalesef bazı kelimeler. Gördüğünüz gibi bir reklamı başarılı yapan şey sadece kime gösterildiği değil, ona ne söylendiğidir. Bundan sonraki reklamınızı hazırlamadan önce bu dört adımı bir kontrol listesi haline getirin. E, asın hatta bilgisayarınızın yanına. E, reklam çıkmadan önce bu dört kontrol listesini check etmeniz önemlidir diyorum. E, şunları direkt kendinize sorun. Görselim dikkat çekiyor mu? İlk cümlem ilgi uyandırıyor mu? Metnim arzu yaratıyor mu? E, yani istek uyandırıyor mu karşı tarafta? Eylem çağrım, harekete geçirici mesajım net mi? Bu soruların hepsine evet cevabını verdiğinizde çat yayınla butonuna basmaya hazırsınız demektir. Peki sizin gördüğünüz ve unutmadığınız gerçekten dikkat çeken bir reklam oldu mu? Yorumlarda benimle paylaşın, üzerine konuşalım. Bir sonraki videoda bu mükemmel kitle ve mükemmel reklamla işi bir adım daha ileri taşıyacağız. Ee, çok orada bilgi vermeyeyim. Neyse, devam edeceğiz. Bu eğitim serisi devam edecek. Çok güzel noktalara değineceğiz. İnşallah herkes de fayda sağlayacak. Bu arada ben de fayda sağlamak istiyorum. Yani beni takip edebilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Bunlar benim için mükemmel derecede fayda sağlayacak şeyler. Ayrıca Instagram kanalımı, e, ekleyeceğim açıklamaya. Instagram'dan da takip ederseniz orada minik minik bilgiler paylaşıyorum. YouTube'da uzun videolar paylaşıyorum, shorts paylaşıyorum. Ama Instagram'da, e, daha hayatın içinden günlük, e, işinize de yarayacak bilgiler paylaşmaya çalışıyorum. Takip ederseniz memnun olurum. Uzatmayacağım. Kendinize iyi bakın.